Zhangjianihao Hack'te Japonya Hollanda karşısında hemen bir ekranı Islas'tan bahsediyor. Brian Cruyfford'dan bahsediyor sanırsam. Wakabayashi konuşuyor çünkü. Takımı anlatıyor işte. Ruud Klinsmann'la, Kaiser'li falan filan. Şifreyi isteyen kardeşlerim için paylaşıyorum. Eyvallah. Bu maçta Hollanda'ya bayağı bilenmiş bir şekilde, yani farklı bir olay var, mevzu farklı da, yani ona niyet buna kısmet. Artık onlar düşünsün. Şimdi bunu da değiştirelim bir kardeşim. Hemen bir kontrol edelim. Kadromuz bu şekilde. Maça başlayalım. Ben de bu arada yorumlarınızı okuyayım. Bir kardeşimiz efsane abi demiş. E, eyvallah kardeşim. Bir kardeşimiz abi Kaptan Tsubasa üç çeker misin demiş. Aa burada şey varmış lan. Tsubasa'sın değil mi? Ümüğünü sıkacağım. Oğlum var ya. Ben de Onur Epik'sem seni bu maçta inlettim. Neyse. Bir kardeşimiz demiş ki abi Kaptan Tsubasa üç çeker misin demiş. Kardeşim yakın zamanda bir C T yahut futbol serisi düşünmüyorum. Çünkü şu an Zhangjianihao var. Yakın zamanda bitecek ama yani yakın zamanda değilim. Bayağı bir uzun sürecek gene. Rise of New Champions var. iki. Bir de P E S iki bin yirmi bir serisine başladım. Yani sizler bu video izlediğinizde o video muhtemelen paylaşılmış olacaktır. Bu sebeple bir C T serisi falan düşünmüyorum ama gene aklımda C T üçte Türkçe altyazı olarak güzel bir paylaşım yapabiliriz. Kaleci Dolman çok güçlüydü. Güney'e verelim. Abi sen katsa en yaşlı oyuncu diyorsun animede ama ona bakarsan Road to iki bin iki Dünya Gençler Şampiyonası'nda Almanya Genç takımında oynamıştı. Lan topu kaptırdık bu arada. Kardeşim benim burada dediğim ya işte o, o da beni şaşırtan bir şey. Çünkü çok yaşlı duruyor o Vegito. Kimisi vardır mesela genç gösterir, kimisi vardır yaşlı gösterir. O tamamen şeyle alakalı. Hani benim orada söylemeye çalıştığım şey adamın siması yaşlı duruyor bu. Hadi bakayım. Abi Süper Lig zaten kolay. Oo bu arada topu kaptık. Cruyfford'dan güzel. Misugi daha iyi aslanım. Akıllı olacaksın lan. Düdük. Cruyfford'muş. Pabucumun Cruyff'ı. Oh yeah. Müziğe gel. Sende böyle müzik var mı lan Brian? Şöyle bir sıralım. Abi Süper Lig zaten kolay. T F F bir ve T F F iki zor. Bir de La Liga, Bundesliga falan filan. İndir topu. Bakalım.
Olabilir yani, ligler farklı. Jun Misugi ile şut deniyoruz. Ve top ağlarda! Bir kardeşimiz dakika vererek abi aslında Wakabayashi'nin elinde iki değil üç kişi sakat diyor falan filan. Kardeşim ona bakarsan yani Wakabayashi Shimada maçıydı galiba. Shimada mı Shimizu maçında mı sakatlanıyor? Yani sakatlıkları var, doğrudur. Senin şeyi doğrudur. Ya benim orada amacım işte World Youth öncesi. Sürekli hani Levin'in ve Cruyfford'un sakatladığını söylüyorlardı ya. O yani. Shoshunko zaten sakat bir eli sakatladı ama Shoshunko da çok tehlikeli ya. Hani o adamın eli sakat olmasa da sakatlanırdı yani. Öyle bir adam. Sho deli bir adam ya. Hollanda hedef beş gol. Tusu yardır. Kalede kaleci var. Bir çalım deneyelim. Kale boş. Ah. Soldan Matsuyama'ya. Bir kardeşimiz skoru iyi maç kötü yorumuna katılmıyorum. Skor da oyun da mükemmele yakın. Eyvallah kardeşim. Ya ben çok hakimiyet kuramadım ya rakibe. O çok hoşuma gitmiyor maalesef. <laughs> Yani illa böyle topa böyle şu anki gibi hakim olacağım. Takımı yönlendireceğim falan. Bu tarz bir oyun daha çok hoşuma gidiyor. Ama rakibin de oynamasını istiyorum. Hadi koçum. Şey yaparsak uçarız, en iyisi ver kaç. Oha. Elinde bu tarz bir takım varken ve rakibin bu şekilde oynuyorken bol şuta gol aramak en iyi taktik. Yani. Forcible drip eyvah. Neyse. Fakat daha önce de söylediğim gibi seninle kafa kafa oynayabilecek takımlara bunu yapmamalısın. Örneğin Japonya Hollanda maçında böyle oynarsan Hollandalar üç dört farklı maçta kazanabilecek duruma gelirler demiş bir kardeşimiz. Olabilir, olmayabilir. Tamamen her şey karambolde. Çok beğendim demiş. E eyvallah eyvallah kardeşim. Oyunun finalinde iki tane Brezilya var. Yani doğru söylüyorsun. Abi sana göre en güzel Tsubasa animesi hangisi? Güzel soru. Artı rap. <laughs> Şimdi ilk serinin hepimizdeki yeri ayrı. Onu ayrı tutuyorum. Ben biraz J serisini seviyorum. Çünkü orada işte Shingo Aoi şeye çıkıyor. Kojiro işte Raiju'yu öğreniyor falan filan. Keşke onun devamı gelseydi yani.
Biraz oyuncuların profesyonel olma muhabbetleri var. Dur. Raiju geliyor. Hollanda iyiymiş demiş. Eyvallah. Sen de Sönmez Reis gibi mikrofona poğuyor. <laughs> Sönmez Reis'e saygılar. Çıkardı. Bu sefer Hollanda'ya karşı defansın sıkı olması gerek ve kalecinin değerlerini gördüğün birebir şutlar dışında uzaktan şutlar hiçbir işe yaramaz. Tam da akabinde <laughs> şeyin akabinde yani. Ray şutunun akabinde bunun olması ilginç. Of. Defans oyuncularına çok iş düşüyor. Akai blok konusunda küçümseme. Akai'yi koyduk bakalım. Kaleci birebir de şut çekersen gol bulursun diyor. Öbür türlüsü imkansız. Aferin Akabeş. <laughs> Bir kardeşimiz nereden indiriyoruz falan demiş. Oyun açıldığı zaman takılıyormuş, oynayamıyormuş arkadaşımız. Biz bunun gerçi şeylerini anlattık. Videoları izlerse görür. Yani ilk tekme oyasında save yapacak. Eğer yapmıyorsa eyvah penaltı. Kahretsin. Eğer öyle bir şey olmuyorsa direkt oyunu sileceksin. Rar'dan tekrar çıkarıp tekrar deneyeceksin. İçimden bir ses sol diyor lan. Sol atladı bakayım. Hoy! Bir korner daha. Bir kardeşimiz Abi Rising Sun'ın Türkçe ne zaman? Yahu seri çok güzel demiş. Şu an Golden yirmi üç çevriliyor. doksanlı bölümler hala devam ediyor diye biliyorum. yüz yirmi iki mi? yüz yirmi üç bölüm var Golden yirmi üçte. Yani o da tamamlanmadı. O tamamlanırsa belki tabi ona da sıra gelebilir kardeşim. Bu arada tüm yorumlarınızı okuduk. Şimdi maça odaklanalım. Ulan takıma beş gol atacağız dedik. Bir gole tıkandık kaldık ama yani benim gördüğüm ikinci yarılar falan açılıyorum ben. Kaiser dikkat et dikkat et. Bu adamın şutu tehlikeli. Soğuda yine bunu be. Kojiro baba eyvah. Gerçi Akai'nin blok hareketi var, engelleyebilir mi ki? Çok güzel bir şuta vuruş anne. Şutun gidişatı çok güzel. Akai ye bunu be. Şutu yavaşlatmıştır ama. Aferin. Fake attı. Chris veyahut da Clifford'a gidiyor. Desem de inanmayın, out'a gitti. İlk yarı ne oldu lan bana böyle bir? Ya skor bir sıfırda takıldı kaldı ha.
Soda Makato. Hollanda konusunda benim en çok üzüldüğüm şey işte o özellikle final maçında sadece ufak bir Tsubasa'nın uzatmalardaki golünü gösterip geçmeleri. Turuncu Ordu hakkında işte gerçi en güçlü rakip şeyinde bayağı bir değiniyorlar Hollanda'ya. Ama tabii Cruyfford yok. Tsubasa ile Cruyfford o maçta kapışsa ne olurdu acaba? Çok farklı şeyler görebilirdik. Şundan Merkaçlarla sıyrılırsak. <clears throat> Çak kaleye be, ne yapalım. Şimdi engelleyebilir. Of. Oğlum bu arkada değil miydi? Engelleyecek. Hayvan oldu hayvanı. Hayvanet. Fake atsak. Şaka gibi oyun bir sıfırda kaldı kaldı. Çok güzel. İndir. Maç enerjim yok. Dibinde adam var. Offside olsa küfür edeceğim. Top gitmedi ki. Matsuyama eğer Çiğ açılırsa defans hattını yarabilir. Gelin lan. Korkanın çocuğu olmaz. Statlarınız benden iyi olabilir ama güle güle Griezmann. Brian. Kapacak. <laughs> Hahaha rüyasında. Hakem yaptığın şey zulümdür kardeşim. Maç bitiminde seni de lan. İkinci yarı biraz daha oyunu açacağız.
Klinsmann ve Cruyfford'dan kombi. Oha. Cruyfford'u gördünüz mü? Ceza sahasında herif. Offside. Şut için bekle. Aferin. Wakabayashi bu maçta hata yapmazsa çok rahat bir galibiyet alırız. Yok hata yapacağım diyorsa hap öderiz. Birebir de tornado şutla kaleyi yoklamak istiyorum ya. Oğlum neredesin sen ya? Oh yeah. Ulan ben diyorum o müziği nereden tanıyordum? Hemen şu fake atalım. Uçurur bu. Bizim elemanlar da bayağı güçlenmiş. Tornado niyet. Drive'e kısmet hesabı. Gel. Hop. Bakkala git kardeşim. Çakma nitta seni. iki sıfırda ciğerimin soğumasına yetmez. Hadi Kojiro, hadi yapıştır. Hah. Jito var. Jito yardır. Mürsel. Sen de yardır. Sen de aslanım. Hücumda adamlarımız var. Önemli olan defans. Pas verecek bu. Oo, topu kaparsak. Aferin. Şöyle bir verkaçlarla oyunu açalım. Sawada'nın statları iyi olsa var ya hiç düşünmeden oyunu sokarım ya. Çünkü kombi bu oyunda gerçekten çok önemli. Ve inanılmaz bir avantaj sağlıyor kullanıcısına. Tuşun enerjisini bitirmeyelim ya. Bunlar da deli gibi şeyi savunuyorlar. Ne yapacağız onu? Pas atarsak offside. İki hırçın vatandaş.
Önceden koyduğu uçuyordu. Saçmaydı ama güzeldi. Defans hattını yarmak için Hikaru Matsuyama. Hadi. Hadi herifler peşinde. Sinirlen. Kung Fu ile patakta. Hadi. Eyvah. İyi sıyırdık ha. Hikaru Matsuyama ta hücuma kadar geldi. Fransa maçının ikinci yarısında bu adam o golü atmasaydı belki tüm takım pert olacaktı. Eyvah. Neyse. Hino'ya gelsin bari. Nerede? Çok az adamla yakalandık. Rakip birkaç doğru hamleyle çok rahatlıkla golü bulabilir. Akai indir şunu. Şey yani şutunu blokta kardeşim. <laughs> Ho. İstas'taki F F kodu nedeniyle herif daha defansa kadar gitmiş. Adamdaki press kodu F F ya. Ötesi yok. Matsuyama almasa belki Kojiro alabilir. Ama Matsuyama da alabilir. Oo, bunun levelleri bayağı iyi desene o zaman. Yani bizdeyken ayrıydı. Rakipteyken tabii daha yüksektir. Dik. Yüklenmeyin Şaban'ıma. Hey yavrum hey. Hücuma kadar geldi. Bu adamda da güzel bir şut vardı galiba. O S G K. Super Great Goalkeeper. Sosyal güvence veren kaleci. Wakabayashi. Tüm şutlar yakalanır. Anında hücum başlatılır. Kojiro Baba yardır be. Helal sana bu yollar. Keşke ötekilerle yapsaydık ama. Ananı. Neyse biraz rakip de oynasın. Hep ben oynuyorum. Nereye kadar be kardeşim?
Oh, heel lift. Yedirmedi Matsuyama. Aslanım Jito. Taro Misaki. Ve arkadaşlarla oyunu açacak isim. Bunun normalde offside olması lazım ama <laughs> anormal durumlar yaşıyoruz. Çak bakalım. Speed slide shoot. Hedef beş gol dedik. ikide de kaldık. Hakikaten ikide kaldık yani. Çık ileri çık. Bir pas verse offside. Tov. Oha. Herifi biçti lan. Pas ver pas. Yok. Wakabayashi yeme, hata çıkalım. Hayır, şut gibi enteresan bir şut. Tutabilir gibi. Aferin. Dönerse. Şimdi offside olması lazım. Gerçi So da varmış. Nasıl offside oluyor anlamadım. Ya So da yok. Oyun buga girdi. Ulan bir tornado vuramadık ya ona yaranı. <laughs> Birebir de. Shingo'yu da hiç kullanamadık. İşte bu yüzden çok hoşuma gitmiyor bu oyun ya. Yani oynadığım oyun diyelim. Daha iyisi varken hep daha şey. Offside yok hakem. Çıkar onun aklından. Ulan kaldı iki dakika. İşte o hayatına kaydan şunun. Hadi. Vay be, iki sıfır bitti be. Keşke daha fazla gol atsaydım. Vallahi içim yandı ya. O Arja Barbas Baba boynuma dola. Dur. Takıma bak lan. Juan Diaz. Hey maşallah maşallah. Pascal var.
Satustegui var. Babington kardeşimiz. Tanırız, severiz. Ve defansta Galvan var. Yok lan. Evet dostlar, hedef golü beş belirlediğimiz ama iki attığımız ve hiç yemediğimiz bir maçtı. Bakalım. Önümüzde Arjantin maçı var. O maça kadar kendinize çok iyi bakın.